Merhaba. Evet, bugün biraz e, eczane alışverişine gittim ve sizinle paylaşmak istiyorum neler aldım. E, bir şöyle e, çörek otu yağı aldım. Bu detoks için kullandığım şeylerden bir tanesi. E, ondan sonra e, şöyle bir şey aldım. Yumurta kabuğu içeriyor. E, her gün kelle paça çorbası <laughs> olmuyorsa hayatınızda o zaman bu eklemler için katkı olabilir. Veya kendi yumurta kabuğunuzu da yapabilirsiniz bu arada. Bir dönem yapmıştım. Ee, ondan sonra e, Schüssler e, tuzlarından aldım. dört numara, on bir numara aldım. Başka ne aldım? Bir de Q-enzim on aldım. Ee, bu da e, antioksidan olarak kullanılıyor. Ee, bu da böyle e, katkı oluyor size. Siz neler kullanıyorsunuz? Ee, siz neler kullandığınızı merak ediyorum. Ee, bu videonun altına yazabilirsiniz. Ee, bu takviyeler hakkında ne düşünceleriniz var? Siz kullanıyor musunuz? Neler kullanıyorsunuz? Bana iletebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.